Arkadaşlar merhaba, Karacan TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere uygulamış olduğumuz TYT denememizin coğrafya sorularını çözeceğim. İlk sorumuzla başlıyoruz. 1000 metre yükseltideki bir dağa çıkmak isteyen 3 dağcı grubunun aynı yükseltideki noktaya ulaşmak için tırmandıkları yamaçların eğimi %40, %60, %20 olduğuna göre kat ettikleri yolların uzunluğunun en fazladan en aza doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Şimdi arkadaşlar eğim azaldıkça yol uzunluğu artacaktır. Dolayısıyla eğimin en az olduğu 3 numarada yol uzunluğu en fazla olur. Daha sonra %40 1 numarayı alıyorum. Eğimin en fazla olduğu 2 numarada da arkadaşlar yol uzunluğu en kısa olacaktır. Dolayısıyla cevabımız 3, 1 ve 2'nin olduğu Denizli. Türkiye'nin deniz seviyesine indirgenmiş sıcaklıklara göre çizilmiş izoterm haritasında yıllık sıcaklık ortalamalarının aşağıdakilerden hangisindeki gibi olması beklenir? Şimdi arkadaşlar deniz seviyesine indirgenmiş sıcaklık haritasında yeryüzü şekillerinin sıcaklığa olan etkisi yok sayılır. Yani yükselti gibi faktörler sıcaklık üzerinde etkili değildir. Ve Türkiye'nin her tarafını 0 metre kabul ederek sıcaklık hesaplarsınız. Bu da enlem etkisinin devreye girmesine neden olur ve güneyden kuzeye doğru gidildikçe enlem etkisiyle sıcaklığın genel olarak düşmesine sebebiyet verir. Ve şıklarda baktığım zaman batıda düşük, doğuda yüksek olmaz. Enlem etkisi bunu engeller. Kıyılarda düşük, iç kesimlerde yüksek değil. Güneyde yüksek, kuzeyde düşük. Evet arkadaşlar, enlem etkisiyle güney kısımlarımız güneş ışınlarını daha büyük açıyla alacağı için daha yüksek sıcaklığa sahip olur. Kuzeye doğru gidildikçe güneş ışınlarının geliş açısı küçüleceği için sıcaklık da kuzeye doğru düşecektir. Doğuda yüksek, kıyılarda düşük. Yanlış, her yerde eşit. Yanlış, cevabımız Ceyhan diyoruz. Dış kuvvetlerin etkisiyle oluşan bazı yeryüzü şekilleri aşınmanın zaman içinde devam etmesiyle yeni yeryüzü şekline dönüşür. Buna göre aşağıdaki seçeneklerden hangisinde bir arada verilen yeryüzü şekilleri bu duruma örnek olarak gösterilebilir? Şimdi arkadaşlar soruda dikkat etmemiz gereken dış kuvvetleri dikkate alıyoruz ve aşınma olayının gerçekleştirdiği yeryüzü şekilleri olacak. Tamam, dev kazanı bir aşındırma şekli fakat sekide bunu onaylayamayız. Mağara ve falezde arkadaşlar Yine farklı durumlar etkili. Denizli'yi eliyorum. Kumul ve drumlinlerde de yine aynı şekilde özellikle kumulda birikim faaliyetlerinin olması gerekir. Cevabımız dolin ve uvala diyoruz. Karstik şekillerde arkadaşlar lapya, dolin, uvala, obruk, polye şeklinde ilerleriz. Ki dolinler aşınmaya devam ederse arkadaşlar uvalalara dönüşür. Yani uvalalar aslında dolinlerin aşınma etkisiyle büyüyerek daha genişlemiş, daha büyük halidir. Cevabımız Bursa diyoruz. Aşağıdaki grafikte X, Y ve Z ülkelerinde aktif nüfusun ekonomik faaliyet kollarının dağılışı gösterilmektedir. Grafikteki bilgilere dayanarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Ulaşılmayacak bilgiyi bulacağız. Buraya dikkat ediyoruz. Arkadaşlar baktığımız zaman hizmet sektörü beyaz renkle, sanayi sektörü siyah, tarım sektörü de yine gri renkle gösteriliyor ama burada siyah beyaz fotokopi olduğu için net çıkmamış. Hemen ben tarım sektörünün olduğu yeri size tarıyorum. Kafanız karışmasın. Evet, şimdi sorumuzu çözebiliriz. Arkadaşlar ülkelerin gelişmişlik kriterlerine baz alarak bu soruyu çözebiliriz. Hemen baktığım zaman X'te hizmet sektörü birinci sırada, ikinci sırada sanayi, tarım en az orana sahip. Aralarında en gelişmiş olan X ülkesi. Y'ye baktığımda hizmet birinci sırada, sanayi 2'ye, tarım en son sırada. Fakat X, Y'ye göre daha gelişmiş bir ülke diyebiliriz. Çünkü Y'de tarımda çalışanların oranı daha yüksek ve hizmet sektörü biraz daha az X'e göre Y'de. Z'ye baktığım zaman da nüfusun çoğunluğu tarım sektöründe çalışıyor. Yani aralarında en az gelişmiş olan da Z. A, Z ülkesinde doğal nüfus artışı Y ülkesinden fazladır. Arkadaşlar bu bilgimiz doğru. Şimdi baktığım zaman Z ülkesi aralarında gelişmişliğin en az olduğu ülke. Dolayısıyla doğum oranı ve doğal nüfus artış oranı X ve Y'ye göre daha fazla olur. B, X ülkesinde ortanca yaş Y ülkesinden daha yüksektir. Arkadaşlar ortanca yaş ülkedeki yaşayan insanların toplam yaşının ülke nüfusuna bölünmesiyle elde edilir ve gelişmiş ülkelerde ortanca yaş daha yüksektir ki aralarında en gelişmiş olan X'de ortanca yaş Y ve Z'ye göre daha yüksektir. Doğru. D, X ülkesinde nitelikli iş gücü oranı fazladır. Şimdi arkadaşlar baktığım zaman aralarında en gelişmiş olan ülke X ülkesiydi ve dolayısıyla nitelikli iş gücü oranı da en fazla burada olur. E, Y ülkesinde ekonomik faaliyetlerde uygulanan teknolojik ve bilimsel yöntemler X ülkesindekinden daha fazladır. Evet arkadaşlar, modern teknikler X'te en fazla, daha sonra Y'de, en az Z'de. Dolayısıyla da Edirne'de baktığım zaman Y'deki bu modern tekniklerden faydalanma, teknolojik bilimsel yöntemler Z'ye göre daha gelişmiştir deriz. X ülkesinde daha azdır diyebiliriz. C'ye bakıyorum. Y ve Z ülkesinde sanayide çalışan nüfus miktarı aynıdır. Şimdi arkadaşlar biz burada eşitmiş gibi gözükebilir. Fakat ülke nüfusunun toplamını bilmediğimiz için bu yorumu yapamayız. C'ye bu grafikteki bilgiden ulaşamayız.
Türkiye'de İzmir Limanı'ndan çıkan bir yük gemisinin rotası üzerinde yer alan ve sırasıyla geçtiği su yolları şunlardır. Korint Kanalı, Cebeli Tarık Boğazı, Dover Boğazı. Buna göre gemi aşağıdaki ülkelerden hangisine gitmiş olabilir? Şimdi arkadaşlar verilen kanal ve boğazlara baktığım zaman Türkiye'nin batısına, daha sonrasında da kuzeybatıya doğru bir çıkış var. Ve burada dikkat ettiğim zaman hemen Türkiye'den Yunanistan'a doğru gittiğinizde Korint kanalını geçersiniz. Daha sonra Akdeniz'in sularında ilerleyip Cebeli Tarık'ı geçersiniz. Cebeli Tarık Boğazı'ndan da kuzeye doğru çıktığınızda Dover Boğazı'nı geçersiniz ki Dover Boğazı İngiltere'yi Batı Avrupa'dan ayıran boğazdı. Bu bir özelliğini de hatırlayalım. Dolayısıyla siz bu boğazı geçerek bu ülkelerden Almanya'ya ulaşabilirsiniz. Cevabımız Almanya. Kanada arkadaşlar Kuzey Amerika'da. Daha farklı yollar da izlemeniz gerekiyor Kanada'ya ulaşabilmek için. Mesela Atlas Okyanusu'nu geçmiş olmanız lazımdı. Kuveyt ters yönde kalıyor. Hindistan ters yönde kalıyor. Romanya için de bu güzergaha gerek yok diyoruz. Cevabımız Adana. Arkadaşlar bugünkü TYT coğrafya denememizin soru çözümünü de burada gerçekleştirmiş oluyoruz. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.